Selam aleyküm. Kardeş Ramazan'ım. İftara çok az bir zaman kaldı. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları yüce makamında kabul eylesin İnşallah. Oruç bir açlık veyahut da bir diyet programı, bir siyasi bir açlık değil. Mübarek Ramazan orucu insanı maddi ve manevi kirlerden arındırmak suretiyle yeniden inşa eden bir format programı. İnsanı özüne çeviren bir ilahi nimet ve programdır. Allah'ın izniyle sizler bu büyük ibadeti bu ruha uygun bir şekilde eda edersiniz. Bununla ilgili
Kendini fazla yorma. Fazla yorma.
çok güzel paylaşımlara şahit olmuştum. Bir paylaşımda şöyle deniyor. Bizler Müslümanlar olarak günlük hayatta ister istemez bir takım kirlere ve küçük hata ve günahlara maruz kalıyoruz. İşte bu kirlenmişliği bu ibadetlerle inşallah temizleyebilir ve bu vesileyle arınabiliriz.
Dinlen, dinlen, dinlen.
İftara çok az bir zaman kaldı.
Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları kabul eylesin. İstirham ediyorum. Bana da dua edin lütfen. Ben oruç tutamamam. Izdırabı içinde oruç tutamıyorum. Namaz kılamıyorum. Oruç tutamıyorum. Allah'ım bana güç ver ki sana oruç ibadetini ve namazı hakkıyla hükümlerini yerine getirerek sana ibadet edeyim. Çok yoruldum. Allah razı olsun. Rabbim tutacağımız oruçları tekrar kabul eylesin. En kalbi selamlarımla Allah'a emanet olun. Selam aleyküm. Selam dua eden, beğeni ve kalp gönderen
Anlaşılmıyor.
bütün kardeşlerimize Allah razı olsun. Selam ve dua edin.
Kapat.
İzlesin.
Kapat.
Hepinizi çok seviyorum.
Bekle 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 hemen dur.
Kas
Kalsın.
Yazıma takayım geliyor.
Hiç o taraftan.
bak. Meryem gel.
Merhaba.
<laughs> Fazla fazla yapma.
Bu benim kızım.
Ben de.
Yok.
Ben de senin kızınım. Ben de geliyorum.
Ben haklıyım sanki.
Neyim var?
Baba bak baba, Almanların dansı bak şöyle.
Ha.
Size anne sorunumuz
Almanların dansı.
yazık.
Gerek yok. Herkes biliyor.
Konuşamazsın.
Bir bak Almanların dansı bak şöyle.
Çori çori çori.
Ezan vakti kaç?
Şimdi okuyacağım.
Adana'ya bir yedi dakikası şey yedide okuyor, yedi geçe okuyor herhalde.
Yedi geçe ezan okuyor.
yedi geçe yayını sonlandırırız. Millet iftarında var. <laughs>
Herkes Adana'da değil.
Benim sesim çok çıkıyor, o yüzden konuşma yasağı koydular bana.
Ayhan hocam hoş geldin. Diz öyle misin? Ayhan abi.
Hangi ya?
Yavuz Açıkgöz Bilal dayı katıldı.
Yine iş yapıyor.
Biraz
Biraz daha tatilin nasıl geçiyor?
Allah, Allah sizleri muvaffak etsin. Kamu düzenini korumak için mücadele veren herkese selam ve dua ederim.
Bak nasıl zayıf bak. Aleykümselam Bilal abi. Ne oluyor lan? Onlar kendi aralarında mı?
Kimdir o kartopanlar?
Ha. Selam abi. Bak bak. Emrah Orhan. O, o yüzden giden olmasın.
Ben el, elimi kaldıramıyorum. Sonra Allah'ın izniyle şöyle gösterebiliriz. Bu benim manzaram.
Beni şey yapma sen. Efe.
Güneş göster. Tam göster.
Orada gözüküyor.
Göster. Göster. Sorun gelmiyor. Mama, teşekkür ederim. Oh, Allah'ın sonu gelmiyor.
Bu benim sorunum. Şöyle
Bak Allah demiyor.
Hasan sustu.
Hasan hocam, hepinize Allah razı olsun.
Emrah fazla ileri götürüp getirme.
Rabbim oruçlarınızı kabul eylesin.
Kablo takılı ya.
Bekliyoruz bile. Sonu lazım. Göstermiyorsun. Ne bu? Bu hanım hanım cihazı.
Bu babamın solunum cihazı. Bununla buhar veriyoruz.
Kırmızıdır.
Tıkandığı zaman Ventolin diye buhar veriyoruz.
Günde yaklaşık
Günde yaklaşık on beş defa
müdahale.
müdahale ediyoruz. En alttaki aspiratör. Onunla boğazında
Ciğerimizi balgam ve sıvıları tahliye ediyoruz.
görüyor musun? Hello Kitty'ye gidiyor. <laughs>
Ata hocam hoş geldiniz. Ata Özgür Şenol hoş geldiniz. Evet, çok selam ediyorum. Sağ olun Hasan.
Bugün az. <laughs> Kalplere selamlar desene, bak bir sürü kalp geliyor.
Kalp, like yani arkadaşlar. Allah razı olsun. Sağ ol Hasan. Çiğ köfteye devam mı? İzmir'de misin? Biliyorum. Hoş geldin.
Ha, Tuğrul.
Tuğrul. Hoş geldin. Allah işlerinde bereket katsın. Ata. Herkese selam söyle. Osman, Şemseddin, Yusuf amca, Emine abla, hepsine selam söyle.
Bizim, bizim.
Biliyorum. İzmir'de olduğunuzu biliyorum.
Ezan okuyor.
Sağ ol Tuğrul. Sesi
NATO Genel Sekreteri.
Tuğrul nasıl genel sekreter?
<laughs> Sen de neydin?
Eyvallah.
Başmışım.
Allah için sağ olun. Sesim geliyor. Sağ ol ata.
Sesim geliyor mu? on beş kişi izliyor şu an.
Beyler, sesim anlaşılıyor mu? Ses geliyor mu? Sağ ol Ata abi. Allah razı olsun. Mahmut abi. Hoş geldin abi.
Tuğrul.
NATO Genel Sekreteri Tuğrul Bey.
NATO Genel Sekreteri.
Emre babana, annene, bütün aileye çok selam söyle. Emre. Sağ olun Bilal, Doğru Hoca.
Geliyor sesin.
Eyvallah. Tuğrul. Rıdvan, Rıfat abiye, Rıdvan abine çok selam söyle.
Ben anlamadım NATO Genel Sekreteri.
Aleykümselam. Ömer amcam, yengem bugün buradaydı.
Okudu.
Allah kabul eylesin. Oruçlarınızı açın. Ben sizi fazla tutmayayım. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Kapat.
Yeni katılanlar var. Nereye gidiyor?